Merhaba, ben Otokoç Beylikdüzü Alfa Romeo satış danışmanı Hamdi Can Sarıkaya. Alfa Romeo markasının amiral gemisi Stelvio yenilendi. iki nokta sıfır motor, iki yüz seksen beygir bu güçlü motorun bakışları artık çok daha sert. Full L E D Matrix farları bu aracın en dikkat çekici yanlarından bir tanesi. Bu farlardan biraz bahsedecek olursak, hava karardığında çok daha güçlü bir aydınlatma sağlıyor. Bu grubun birçok yeni özelliği var. Kayar L E D teknolojisi ve akıllı far sistemleri de bunlardan biri. Rakiplerine kök söktüren bu sportif S U V aynı zamanda sınıfının en önemli tasarımın ödüllerinden birine sahip. Bu güzel aracın içerisinde de bir bakacak olursak, aracımızın içerisini inceleyecek olursak Stelvio'nun eski manuel gösterge ekranı Tonale modelindeki gibi artık yerini daha sportif hem de daha konforlu olan hayalet ekrana bıraktı. Sinyal kolunun üst düğmesinden kadranı değiştirebiliyor. Direksiyon üzerindeki tuş yardımıyla de kadran üzerinde bilgilendirme değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Alfa'nın yarışçı ruhunun çok eskiden günümüze kadar öncülük etmiş ve simgesi haline gelmiş F bir şanzıman ve direksiyonun üzerinde bulunan start-stop özellikleri ise Alfa Romeo Stelvio'ya en sportif S U V unvanını kazandıran önemli detaylardan diyebiliriz. iki yüz seksen beygirlik dört çeker bu aracın yirmi bir inç jantları ve kırmızı Brembo fren kaliperleri heybetine harika bir estetik katıyor.
Aracın arka tarafına bakacak olursak hands-free özelliği ile beş yüz yirmi beş litrelik geniş bir bagaj hacmi bizleri karşılıyor. Rakiplerini her türlü yolda ve şartta ezip geçen Stelvio'yu yenilenen yüzüyle birlikte görebilmek için sizi Otokoç Beylikdüzü Showroom'una bekliyoruz.